Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi yağmurun oluşumu deneyini yapacağız. Gereken malzemelerimiz kavanoz, plastik bardak, birazcık su, birazcık pamuk, raptiye. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle şöyle raptiyelerle şu plastik şişemizin altına delikleri açıyoruz. Evet, açtık. Ondan sonra bunun içine pamuklarımızı koyuyoruz. Ondan sonra şöyle kavanozumuzun içine koyalım. Şöyle düşmesin. Şuradan sabitleyelim. Şöyle sabitleyelim. Sabitledik. Ondan sonra suyumuzu dökmeye başlayalım. Suyumuzu döktük. Şöyle bastırdık. Ve ya gördüğünüz gibi damlacıklar atıyor. Şöyle daha da fazla su koyalım. Bu sefer daha fazla oldu gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimiz de böyleydi. Bugün yağmurun da yağmurun nasıl oluştuğunu gözlemledik. Evet arkadaşlar, bir dahaki deneyde görüşmek üzere. Bay bay.